Bugün size şöyle bol vitaminli bir salata önerim olacak. Roka, 2-3 demet rokayı gayet güzel yıkadım ve ince bir şekilde doğradım. 4 tane yeşil soğanımın yeşil yapraklarını doğradım. 20 adet kuru domatesimi 10 dakika kaynar suda ıslattıktan sonra onları biraz irice doğradım. 3-4 dal nanemi iri iri doğradım. 3 tane küçük boy kapya biberimi doğradım. 2 tane havucumu rendeledim ve 3-4 sap da reyhanımı doğradım. 5 tane kadar da iç cevizimi şöyle iri iri parçalayarak salataya eklemek üzere hazırladım. Bunun içerisine şöyle bir 100 gram kadar mısır koyacağım ve bunları hazırladıktan sonra da sosumuza geçeceğiz. Ve cevizimizi de gördüğünüz gibi rengarenk. Şimdi sosuna gelelim. Kavanozumuza 100-150 mililitre kadar zeytinyağımızı, salatalık zeytinyağımızı, ben taş sıkma kullanıyorum salatalarda ve kahvaltıda. Zeytinyağımızı koyuyoruz. 100-150 mililitre diyorum. Yağı çok sevip az sevmenizle alakalı. 100 de olur, 150 de olur. Bunun içerisine şöyle, tabii bu tuz oranı da sizin zevkinize ve alışkanlığınıza bağlı. Ben bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve yine bunun içerisine şöyle çay kaşığıyla dolu dolu gördüğünüz gibi 2,5 çay kaşığı da kekik ilave ettim. Ve şöyle yarım limonun suyu. İçerisine ben bir de şöyle nar ekşisi, bir çorba kaşığı nar ekşisi. Bu da sizin zevkinize, keyfinize bağlı. Bakın gayet güzel bir nar ekşisi bu. Ev yapımı. Ben yapmadım ama ev yapımı bir nar ekşisi. Şimdi bunun şöyle kapağını kapatalım kavanozumuzun sıkıca ve çalkalayarak karışmasını sağlayalım. Eğer acı seviyorsanız, hafif böyle acımsı bir tat istiyorsanız içerisine biraz pul biber de atabilirsiniz. Ama bizde acı yemeyenler olduğu için ben yapamıyorum. Sosumuzu da karıştırdık. Şimdi bunu güzelce bir salatamızın üzerine dökelim. Salatamızı karıştırdık. Şimdi bunu servis tabağımıza alalım.
Salatam hazır. İster yemeğin yanında sadece salata yemek isterseniz süper bir salata oldu. Afiyet olsun.